Herkese merhaba. n11 Unboxing videomuza hoş geldiniz. Bu videoda yanımda görmüş olduğunuz Schafer Grill Haus tost ve grill makinesini inceleyeceğiz. Hadi incelemeye geçelim. Schafer Grill Haus'u kutusundan çıkardım. Kutusundan çıktığında bu şekilde tek parça halinde geliyor. İçinde bir tane kullanım kılavuzu var. Şöyle bir yiyecek görseliyle birlikte. Şu an biz rose gold olan ürünü inceliyoruz. Ayrıca isterseniz siyah, kırmızı, bakır ve inox seçenekleri var. Schafer Grill Haus 2000 wattlık bir güce sahip. Bu sayede çok fazla tostu kısa sürede çıkarabilirsiniz. Şöyle gösteriyorum. Bu haznesine 6 adet tost ekmeği sığabiliyor. Çok sayıda tostu aynı anda yapabileceksiniz. Teflon kaplı yüzeyi ısı iletimini en yüksek düzeye çıkarıyor. Böylece etten waffle'a istediğiniz yiyeceği kısa sürede pişirebilirsiniz. Şimdi teflon yapısı yapışmaz. Bu yüzden isterseniz tost peyniri aksa bile ya da et pişirirsiniz ya da waffle akar. Bunların hiçbiri yüzeye yapışmaz, kolayca ayrılır ve temizlenir. Schafer Grill Haus'u kullanmadığınız zamanlarda kilidi sayesinde şu kenarından kilitleyip kolayca dik biçimde muhafaza edebilirsiniz. Tost makinemizi istersek bu tost makinesi modunda kullanabiliyoruz. Eğer isterseniz de bu kenardan ayarlayarak 180 derece açıp tüm ızgara yemeklerinizi pişirebiliyorsunuz. Size çok fonksiyonlu bir pişirme deneyimi sağlayacak. Ayrıca ısı yalıtımı çok iyi yapılmış olan bu tutma yeri sayesinde ızgaranızı rahatlıkla hareket ettirebileceksiniz. Burada değiştirilen ısı ayarı var. Değiştirilen ısı ayarı sayesinde istediğiniz enerjiyi kullanarak yemeğinizi enerji tasarrufu yaparak da pişirebilirsiniz. Hem lezzetli yemekler pişirmeniz hem de enerji tasarrufu yapmanızı sağlayacak. Schafer Grill Haus tost ve ızgara makinesiyle isterseniz tost, isterseniz diğer ürünleri rahatlıkla pişirebilirsiniz. Pratik ve yıllarca mutfağınızda rahatça kullanacağınız bir ürün. Eğer bu unboxing videomuzu beğendiyseniz beğene basın. Eğer sorularınız varsa yorumlara bırakın. n11 kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Başka bir unboxing videosunda görüşürüz. Hoşça kalın.